Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dev mega oyuncaklar deniyoruz. İlk önce Mega Shot, Slingshot Mega. Bakın gördüğünüz gibi aile boyu 2 kişilik 3, yani arkadaşlar 3 yaş altı oynayamaz. 3 3 ve üstü. Şimdi açıyoruz. Bakın. Görüyorsunuz. Aa. Bakın gördüğünüz gibi kaçar kaçar tane 1 2 3 4 5 1 beşer beşer. Evet. Şimdi içinden çıkarıyorum. Çıkarması çok zormuş. Çıkarmaya çalışıyorum. Çıkardım gördüğünüz gibi. Bu şey diğerinde yine bakın böyle oynanıyor. Oynandığını göster. Yine mega ve diğer kartondan yazıyor, görmediğiniz için gösteriyorum. Bakın. Mega mega, bakın görmeyenler için mega Slingshot böyle oynanıyormuş. Böyle buradan böyle, buradan böyle hemen düzenliyorum. Düzenlememize başlıyoruz. Bir, arkadaşlar, hemen şunları alıyoruz, alıyoruz, indiriyoruz. Şimdi 3. Bakın arkadaşlar, gösteriyorum, kamerayı seçiyorum. 1, 2, 3, 4, bir tane kaybolmuş. 1, 3, 4, bir tanesi yok. Nerede acaba? Bakıyoruz, bir tane. Yok arkadaşlar. Saate vermişler, bir tanesi yok. Yok, 1, 4. Yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi sahte mi vermişler? Ama arayacağız. Ha arkadaşlar, bir tanesi buradaymış. Ama böyle aynen bak. Böyle. Aynen şöyle böyle bunu içeri sokmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi mega. Şimdi bunun boyutunu göstereceğiz. Bakın 1, 2, 3. Bak buna mega. Slingshot. Bildiğimiz gibi bunlar böyle var ya. Büyük sopalarla oynadığımızın küçük oyuncağı işte bakın. Aynen böyle oynuyoruz. Beyaz siyah iki oyunculuk bakın. Burada da mega. Yine 1 3 3 1 3. Bakın yine gördüğünüz gibi 3 1 3. Şimdi vurduruyorum.
Şöyle işte bunu böyle yaptığınız zaman gitmiyorlar diyorlar bazı. Bazıları şöyle arkadaşlar üstten gidiyor bakın. Kamera kayıtlarınızı görüyorsunuz. Bakın üstten gitti ama arkadaşlar tam şu bakın hoppala bakın. Yavaşça bunu böyle iteceksiniz. Hoppala buradan çıkacak. Ve kiminki boş arkadaşlar. Şimdi boş kaldı, ben kazanıyorum. 10 tane taştan 5 tane beyaz, 5 tane siyah var. Şimdi havayı arkadaşlar şu kapıyı kapatayım biraz kapalı olsun. Sesler geliyor burada. Ve oyunumuzu anladık ve ikinci oyun. İki oyuncak arkadaşlar. Ama videolarda arkadaşlar bakıyoruz. Nerede açık burası? Bize açık vermişler. Açıp vermişler. Şimdi bak kamerayı gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Arkadaşlar burada böyle çarkımız. Bakın şimdi çarklarımızı çıkaracağız. Çarklarımız burada. Böyle açıp dağıtıp vermişler. Açıp dağıtıp vermişler. Yani şu an açmak çok zor. Elim ayağım tutuluyor şu an. Yanlış mı yapıyorum? Şöyle çıkalım. Hop. Hop. Arkadaşlar bakın şimdi. Yapışkan bunlar. Gördüğünüz gibi yapışkanlar. Bakın şimdi. Sayılarla kim daha fazla oynuyor bakın. Üçer üçer dartlar var. Durun şuradan şuradan çıkarayım. Durun şuradan şunu çıkaralım. Getirelim. Bakın. 3 tane mavi, 3 tane kırmızı, 3 tane mavi. Arkadaşlar bakın şurada asılacak yer var. Onu bir yere asacağız. Sonra da vs yapacağız bir gün. Arkadaşlar herkes diyor ki yok. Her gün arkadaşlar bakın 100. Kim sayısı daha fazla o kazanıyor. Yani arkadaşlar görüyorsunuz böyle bakın McDonald's gibi bak. Çok, çok uzaklardan bak gördünüz. Bakın bakın şimdi arkadaşlar.
Bakın gördünüz mü? Böyle bir şey bakın. İşte okumadım bakın şimdi. Böyle bir şey olabilir. Kanıt yapayım size. Bakın. Bakın yapışmıyor. Bakın şimdi. Böyle bir şey olabilir. Kamera kadar görünmüyor. Gördünüz. Gerçekten yapar mıyım ya bunu? Var. Görüyorsun. Bakın. Oraya bakın. Görüyorsunuz. Hemen yapıştı. Bakın yapışmıyor. Diğerleri yapışıyor. Diyor ki yapışmıyorlar. Bakın bakın bakın. Bunlar ve dartın sayılar en fazla bakın dartın. Dartlar çekilirsin böyle. Bu bizim tahtamız. Vardır bakın. Burada da mega. Bu da mega. Benim bildiğim mega aldım. Mega, bu da mega en büyük versiyonu. Tarihin en büyük ve en büyük olanı. Bakın mega full 20 var aslında, en büyük bu seviye 100 ama arkadaşlar buraya atarsanız 20. Bakın ortada buralar var. Tam buralara attım. Bu arkadaşlar bu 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 ya da bu ya da bunu attığımız zaman hepsi 100 seçiliyor. Yani buraya atarsanız tam ortaya aşağı bakın böyle olmalı. Gösteriyorum açıkça. Tam böyle durmazsa gidiyor arkadaşlar. Böyle oldu. En yakın sayısı bu. Bak. Arkadaşlar yürüyoruz. 20 20 seçiyoruz. Şu an diğerler diyor arkadaşlar orada yap ve arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.